Çocukken geceleri gizli gizli yetimhanenin çatısına çıkardım. Böyle şehrin ışıklarını izleyip hayaller kurardım hep.
Neler düşünürdün?
Babamla kavuşacağımız anı canlandırırdım kafamda. Ama her zaman farklı bir hikaye olurdu aklımda. Bazen babam kralmış gibi hayal ederdim. Prensesini, yani beni. Çekip alıp koskocaman bir şatoya götürürdü. Orada bütün isteklerim gerçek olurdu. Bazen de kavuşamayacağımızdan korkardım.
Babam bir kral olmasa da gelip seni bulmuş. Hayallerin gerçek olmuş.
Babam bir kral değildi ama ona kavuştuğumda ben kendimi dünyanın en mutlu prensesi gibi hissediyordum. Aylarca onunla birlikte uyudum. Böyle kokusunu içime çeke çeke. Bazen de geceleri kabus görürdüm. Babam yok. Beni yine terk ettiğini sanırdım. Ama sonra uyanınca onu yanımda görünce her şeyi unutuyordum.
Sen hep böyle gül Zelal. Gözlerin hep böyle ışıldasın. O kadar çok sevdiler ki kendimi onları mutlu etmeye adadım.
Mutlu ve uslu bir çocuktun o zaman.
Aynen öyle. Babam arıyor. Merak etmiştir.
Gidelim mi artık? Babam da beni merak etmiştir.
Tamam. Ben seni bırakayım.